Allegoritma kanalından herkese selamlar. Tarih Köşesi isimli tarih programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağımız konunun baş kahramanı Cengiz Han. Hanların Hanı Cengiz Han. Tarih sayfalarına sığmayan fani bir beden Cengiz Han. Hırs, azim kelimelerini arşa çıkartan efsane komutan. Moğol İmparatorluğu Çin'in Büyük Okyanus kıyısından ta Macaristan'a kadar uzanan büyük bir alana sahipti. Dünyadaki kara parçalarının dörtte biri Moğol İmparatorluğu'nun. Roma İmparatorluğu'nun iki katı toprak bütünlüğü demekti ve Cengiz Han bunu sadece yirmi senede yapmıştı. O dönemde Moğollar dünyanın en büyük askeri gücü olarak bilinirdi. bir milyonluk ordu nüfusuyla elli milyonluk bir ordu nüfusunu ele geçiren ve onların üçte birini yok eden bu güç kana susamışlık değil, ulus anlayışıydı. Cengiz Han'ın asıl adı Temuçin idi. Anlamı demirden olan kişi manasına gelirdi. Klan reisi olan babası zehirlendikten sonra on iki yaşında ailesiyle birlikte dağlarda üç yıl boyunca ne bulursa yemek zorunda bırakıldı ve abisini yiyecek çaldığı için öldürdü. Tarihte bu onun hakkaniyet duygusu olarak bilinirdi. Genç yaşta klan reisi oldu ve daha sonrasında genç yaşta Börte isimli eşiyle evlendi. Daha sonra eşini kaçıran rakip bir klan ona maalesef kötü işkencelerde bulundu. Bunun sonucunda babasının düşmanları olan bir klan grubuyla güçlerini birleştirerek onu kurtardı ve konuk sıfatıyla ömür boyunca onu himayesine aldı. Temuçin adını yasa koyduğu şeye çok bağlıydı. Uymayanları öldürürdü. Her dine inanmak serbest, yiyeceklerinizi paylaşmak zorundasınız. Hekim ve din adamları askerlik yapmazdı. Bunun dışında kalan bütün herkes asker sayılırdı. İşgal ettiği topraklarda yetim kalan çocuklara Moğollar ailelerine alır ve kendi çocuklarından ayırmayarak onları el üstünde tutup büyütürdü. Aynı şekilde bu askerler için de geçerliydi. Onlara da aynı muameleyi yapar, kendi ordularını kabul eder, Moğol ordularında savaşmak için onlara fırsat tanırlardı ve kesinlikle ayrım yapılmazdı. Bunların sonucunda yasaya uymayanların cezası ölümdü. Temuçin amansız biriydi. Ona tarihte birçok sıfat takıldı. En bilineni Hanların Hanı Cengiz Han. Moğol dilini oluşturabilmek için komşu olan Uygur devletinden harflerini ödünç aldı ve YAM sistemi olarak bilinen dünyadaki en büyük askeri haberleşme ağını kurdu. iki yüz yirmi beş kilometre aralıklarla dikilen konaklar sayesinde bir haberci besili bir at ile günde üç yüz yirmi kilometreye kadar haber yetiştirebiliyordu. Bu ne demek? Tam olarak gelen ordulardan sizi öne geçirebilecek kadar hızlı, yıldırım şiddetinde bir haberleşme sistemi ve dünyada Moğol ordularını öne geçiren aslında bu sistemiydi. Bu yam konaklarını işletmek için gerçekten kıyasıya bir rekabet olurdu. Bu sistem sayesinde burası daha sonra bildiğimiz bir yere dönüşecekti. Nedir o? İpek Yolu. Moğol okçuların zaten kendileri bir özel birim, elit birim gibiydiler.
Orduları o kadar hızlıydı ki başlarındaki komutanlara çok büyük bir esneklik tanınırdı. Bu esneklik sayesinde zaten on bin kişilik alaylar bir anda hızla ivmesini değiştirip bir anda dairesel hareketlerle rakiplerinin önüne, arasına ve çemberin farklı noktalarından saldıracak şekilde kendilerini koordine edebilirlerdi. Dehşet verici hızlarıyla bu ordular yüz binlerce kişilik mevcuduyla bir anda bölünürler, bir anda toplanırlar ve sizi hiç beklemediğiniz bir anda en savunmasız yerinizden vururlardı. Dünyadaki ilk biyolojik savaşı Cengiz Han'ın başlattığını biliyor muydunuz? İşgal etmek istediği topraklardaki ele geçirilen ölü askerlerin bedenlerini alır ve bağlı olanlarını ayırır, Moğol mancınıklarıyla onları kalenin içine atarlardı. İçeride bir salgın başlardı ve zaten yıkık bitap olan kale içindeki insanlar kaleyi teslim etmek zorunda bırakılırdı. Bu da aslında biyolojik savaşın ilk örneğiydi. Moğol komutanların teslimiyetle ilgili ilginç bir detayı daha. Onlar birinci gün beyaz bir çadır kurar beklerlerdi. Eğer gelen olursa kimsenin canı yanmadan işgal edilecek toprakları devralıp işi bitirirlerdi. İkinci gün kırmızı bir çadır kurulurdu. Bu çadır kurulduğunda eğer teslim olurlarsa sadece ahalinin erkekleri öldürülürdü. Üçüncü gün olduysa ve kimse gelmediyse siyah bir çadır kurulurdu. Bu çadırın içine girdiğinizde artık iş işten geçmiştir. Taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakılmayacak demektir. Ne kadar vahşi gibi görünse de bu Moğolların kanununda yer alan hakkaniyet ilkesiyle alakalıdır. Cengiz Han bin iki yüz yirmi yedi yılında gene Çin'le olan bir savaşında vefat ediyor ve bir cenaze töreni düzenleniyor. yirmi bin kişilik olan törende törene katılan herkesi öldürüyorlar. Çünkü Cengiz Han'ın mezarının yerinin bulunması istenilmiyor. Yerine geçen evlatları önce törene gelenleri öldürüyor. Daha sonra mezarı kazan işçileri ve daha sonra orayı koruyan askerleri ve daha sonrasında cenazeyi develer taşıdıktan sonra erkek deve ile yavru deve öldürülüyor. Dişi deve bu travmayı atlatamayacağını ve yeri zaten asla unutmayacağı için Cengiz Han'ın çocuklarının yaşadığı süre boyunca ve devenin yaşadığı süre boyunca mezar sadece dişi deve tarafından biliniyor. Evlatları öldükten ve deve de öldükten sonra bu sır kimsenin bilemeyeceği bir hale bürünüyor. Halen daha Cengiz Han'ın mezarının yeri tam olarak bilinmemekte. Söylenene göre Cengiz Han'ın mirası Orta Asya'daki nüfusun yüzde sekizini oluşturmakta. Birçok kişiyle birlikte olduğu için bu nüfus planlamasında epey bir rolü olmuş. Ama o hükümdarlığının sahibi olarak kendi evlatlarını, yani Börte'den olan dört çocuğunu görmüştür ve buna hüküm koşmuştur. Azmin mihenk taşı olarak tanımlanan bu komutan hakkında anlattıklarımız onun yaptıklarının sadece yüzde üçünü oluşturmakta. Cengiz Han'la ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz konular olursa lütfen yorum satırlarına yazın. Hoşça kalın, tarihle kalın.